Evet. Pardon. Ee, şimdi evet, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Ee, ben bir dua etmek istiyorum. Ondan sonra bugünkü vaazıma da e, geçeceğim ve başlayacağım. Evet, birlikte dua edelim. Evet Ya Rab, senin sözün gerçektir, senin sözün doğrudur ve senin sözünü paylaşma ayrıcalığını bana bugün de sunduğun için sana teşekkür ediyorum ve doğru bir şekilde paylaşabilmem için ruhun her birimizin üzerinde olsun. Hem ben doğru bir şekilde paylaşabileyim hem de dinleyenler doğru bir şekilde anlayabilsinler. Senin ruhun egemen olsun. İsa Mesih'in adıyla amin. Evet, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ee, biliyorum ki hem e, Facebook'tan izleyenler var, hem Instagram'dan izleyenler var. Ben hem SoundCloud'a kayıt yapıyorum şu an. Bir de bir taraftan da kameraya kayıt yapıyor. YouTube, YouTube'a onu koyuyorum sonradan. E, şu an yani dört yerden kayıt yapıyor. Ama bunlardan önemlisi de Tanrı da kayıt yapıyor. <laughs> Yani en, en önemli kayıt herhalde e, Tanrı'nın kayıt yapması. Çünkü Tanrı bakıyor ki ben ne konuşacağım şimdi. Umarım doğru bir şekilde konuşabilirim. E, ve hepimiz doğru mesajları, Tanrı'dan doğru mesajları alırız. Hepinizi sevgi ve saygıyla tekrar e, selamlıyorum. Ve hepiniz biliyorsunuz bu zor dönemlerden geçtik mi diyeyim, yani tam geçmedik aslında ama hala bir şekilde devam ediyor. Dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, ve biz dikkat etmeye devam ediyoruz. Ama dediğim gibi bu hafta da kiliseyi açmadık. Çeşitli nedenlerden dolayı. Hala Türkiye'de kiliselerin yani serbest olmasına rağmen şu an kiliseleri açmak yani serbest olmasına rağmen e, açmayanlar hala var. Bunun çeşitli nedenleri var. Biz de hazır, tam hazır olduktan sonra e, açmak istiyoruz ve bunun için de dua ediyoruz. Bu hafta açmadık ama belki haftaya açabiliriz. Umuyorum yani en yakın zamanda bundan emin olabilirsiniz ki en yakın zamanda kiliseyi, kilisemizi açmak istiyorum. Ben de duramıyorum artık kiliseyi açmadan. E, bir an önce açmak istiyorum ama dediğim gibi dikkat etmemiz gerekiyor. E, bugün e, tekrar şükrediyorum ki Tanrı'ya. E, bugün de Rabbi övebiliyoruz, Tanrı'yı yüceltebiliyoruz. Ve bugün de Haziran ayının da ilk pazar günü. Haziran ayının ilk pazar günü ve ayrıca e, Haziran ayının başlangıcı e, yaz ayının da başlangıcıdır. Yani bu da yaza da girmiş oluyoruz bir şekilde. E, ve Rab hepinizi e, bereketlesin. Dediğim gibi bugün e, Eski Ahit'ten hem Eyüp kitabından paylaştım hem de Romalılardan paylaştım ama daha çok Eyüp kitabı üzerinde de durmak istiyorum. E, neden acı çekiyoruz? Yani hepimiz Eyüp peygamberi biliyoruz.
Ne kadar çok acı çektiğini, neler yaşadığını eğer kutsal kitabınız varsa e, bunu okuyabilirsiniz. E, kırk iki bölümden oluşan bir kitap ve e, bunu bir, bir iki saat içinde de okuyabilirsiniz aslında. Ve gerçekten de Eyüp kadar herhalde yeryüzünde e, çok birçok insan e, acı çekmiştir ama belki de Eyüp e, bunların en güzel örneği diye de konuşabiliriz. Ama neden bunu Tanrı yaptı? Bunu da buna da biraz bak- bakacağız. Ya da neden şöyle söyleyebiliriz? Hani Eyüp için değil ama kendimiz için bunu sorabiliriz. Acaba biz eğer Tanrı varsa dünyada, eğer Tanrı, Tanrı'ya iman ediyorsak neden acı çekiyoruz diye bu soruyu da e, kendimize sormamız gerekiyor. İnsanlar neden acı çeker? Birincisi, ilk nedeni e, dünyaya günah girdi. Adem'den sonra, Adem ve Havva'dan sonra dünyaya günah girdi ve bu günahtan dolayı her insan e, acı çekiyor. Yani bir, bir çeşit acılara katlanıyor. Çünkü dünyaya günah girdikten sonra dünya eski halinden bozuldu ve günah girdi. E, ve o zamandan beri insanlar e, acı çekebiliyor. Bazen insanlar kendi günahları yüzünden acı çeker. Bazen de başkalarının günahları yüzünden insanlar e, acı çekebilirler. Mesela buna bir örnek e, vere, verirsem eğer, eğer ben yanlış bir şey yapıyorsam bu yanlışımdan dolayı bütün aile, değil mi? Bütün aileye, aileye yansır bu bir şekilde. Mesela başka bir örnek vereyim. Bir baba diyelim, e, ailede bir baba e, suç işledi ve suç işledikten sonra cezaevine girdi. Ve bu cezaevine girdikten sonra aileyi ne kadar çok etkileyecek, değil mi? Yani aile ne kadar zor durumda kalacak ve ailenin hiçbir günahı, kendi günahı olmamasına rağmen belki de e, bu buna katlanmak, bu acılara babasından dolayı, babalarından dolayı veya eşinden dolayı bu acılara e, katlanmak durumunda kalacak. Veya İkinci Dünya Savaşı'na gidersek eğer, İkinci Dünya Savaşı'nda ortaya Hitler diye bir adam çıktı ve onun bu ırkçılığıyla birlikte e, Yahudilere yaptığı bu düşmanlık ve kötülükten dolayı e, bütün sadece Yahudiler değil, aslında Yahudiler en çok zararı Yahudiler çekti tabii ki. Onlar e, öldürüldü, gaz odalarına atıldılar, yakıldılar, e, aç bırakıldılar ve onlar acı çektiler. Tabii en büyük acıyı onlar çekti. Onların bir suçu da yoktu. E, ama aynı zamanda Alman halkının kendisi de acı çekti. Çünkü bu İkinci Dünya Savaşı'nda birçok insan öldü, değil mi? Birçok asker öldü. Ve sadece Almanlar da değil, sonrasında bütün dünya acı çekti. Çünkü sonradan mesela Amerika gitti, e, Japonya'ya, Hiroşima'ya bomba attı ve bugüne kadar bile bunun biz acılarını görebiliriz. Bugün bile doğan çocuklar, bu bombanın etkisinden doğan çocuklar hala e, sakat veya işte değişik e, hastalıklarla e, doğabiliyor. Peki o çocukların bir günahı var mıydı? Onlar o acıları çekiyorlar. Tabii ki yok, yok ama Yani bunun işte şunu söylemek istiyorum ki hem kendi hatalarımızdan dolayı acı çekiyoruz, hem de başkalarının hataları yüzünden biz bu günahlı dünyada bizler acı çekebiliyoruz. Ve bu acılar aslında bizi olgunlaştırıyor. Ve buna Tanrı bir şekilde izin veriyor ki bunun bir nedenini biz bugün biraz bakacağız. Şimdi Eyüp'ün Eyüp'ün hayatı da dediğim gibi acılarla doluydu. E, fakat yine söylüyorum ki Eyüp'ün kendi suçu, herhangi bir suçu ya da ailesinin herhangi bir suçu olduğunu biz okumuyoruz kutsal kitapta. E, tam tersine e, şöyle yazıyor Eyüp kitabının başlangıcında. E, Eyüp adında bir adam yaşardı. Kusursuz, doğru bir adamdı. Tanrı'dan korkar, kötülükten kaçınırdı ve çocukları için ve ailesi için her gün sunular sunardı ki belki onlar günah işlemiş olabilir. E, onlar için Tanrı'ya dua ederdi, Tanrı'yı yüceltirdi ve her gün bunu yapardı. E, demek ki e, Eyüp'ün durumu bundan dolayı kaynaklanmıyordu. Ama bir neden var ki, bir neden daha var. İnsanların acı çekmesini kaynaklandıran, yani neden acı çektikleriyle ilgili. E, Tanrı acı insanların acı çekmesine izin verir ki e, o insanlar hayatlarında e, Tanrı'nın egemen olduğunu görsünler ve Tanrı onları günahlarından e, kurtarsın, Tanrı'ya dönebilsinler. Şimdi Eyüp kitabında Eyüp, Eyüp var, Eyüp'ün karısı var, Eyüp'ün arkadaşları var. E, bu ta, e, Eyüp bu acıları çekmeye başladı. İşte mesela ne okuyoruz Eyüp kitabının başlangıcında? E, o ilk, eğer bunu okumadıysanız, e, çok zengin birisi Eyüp ama sırasıyla işte e, hem hayvanlarını kaybediyor. E, çünkü şeytan e, buna, Tanrı ile şeytan e, bu konuşmasından e, şöyle okuyoruz. Bir gün ilahi varlıklar Rabbin huzuruna çıkmak için geldiklerinde şeytan da onlarla geldi. Rab şeytana nereden geliyorsun dedi. Şeytan dünyada gezip dolaşmaktan diye yanıtladı. Rab kulum Eyüp'e bakıp da düşündün mü dedi. Çünkü dünyada onun gibisi yoktur. Kusursuz doğru bir adamdır. Tanrı'dan korkar, kötülükten kaçınır. Çok ilginçtir ki ben bu hani bu Eyüp kitabını belki onlarca, yüzlerce defa okumuşumdur ama daha önce dikkatimi çeken bir şey yani olmamıştı. Bu ben hep düşündüm yani şeytan e, geldi ve şeytan Eyüp konusunu açtı ama tam tersi oluyor burada. Aslında şeytan Eyüp konusunu açmıyor Tanrı'ya. Tanrı Eyüp konusunu şeytana açıyor. Yani şeytan, e, Tanrı diyor ki Kulum Eyüp'e bakıp da düşündün mü diyor. E, çünkü dünyada onun gibisi yoktur. Kusursuz doğru bir adamdır. Tanrı'dan korkar, kötülükten kaçınır. Sonra ne oluyor? Şeytan Eyüp, e, şeytan şöyle diyor. Eyüp Tanrı'dan boşuna mı korkuyor diye yanıtlıyor. Onu ev halkını, sahip olduğu her şeyi senin çitle çevirip korumadın mı? Elleriyle yaptığı her şeyi bereketli kıldın. Sürüleri bütün ülkeye yayıldı. Ama elini uzatır da sahip olduğu her şeyi yok edersen yüzüne karşı sövecektir. Bu çok önemli. Yani şeytan ne yapıyor? Suçluyor. Eğer diyor her şeyini, bereketlerini çekersen Eyüp'ten sana karşı e, yüzüne sövecektir. Rab şeytana peki dedi. Sahip olduğu her şeyi senin eline bırakıyorum. Yalnız kendisine dokunma. Böylece şeytan Rabbin huzurundan ayrıldı. Sonra ne oluyor? İşte olaylar başlıyor. Bir gün Eyüp'ün oğullarıyla kızları ağabeylerinin evinde yemek yiyip şarap içerken bir ulak gelip Eyüp'e şöyle dedi. Öküzler çit sürüyor, eşekler onların yanından otluyordu ve sonra devam ediyor. Ee, işte uşaklar kılıçtan, uşakları kılıçtan geçirdiler. Eşekleri, davarları öldürdüler. Ve işte e, her şeyini kaybetmeye başlıyor. Yani adım adım e, Eyüp her şeyini kaybetmeye başlıyor. Sonra kendi çocukları ölüyor ve ne kadar zor bir yaşama başlıyor aslında Eyüp ve bu şekilde zor bir şekilde hayat onun için devam ediyor. Ve şimdi demek ki aslında bu acıları, yani Eyüp'ün bu acıları çekmesinin nedeni e, tam olarak e, anlamıyor. Yani kendisi buna bir soru arıyor. Acaba diyor ben bu acıları neden çekiyorum? E, neden bütün bunlar benim başıma ge- geliyor? Ve arkadaşları, Eyüp'e arkadaşları e, konuşmaya başlıyor. Ama şunu söylemek istiyorum. E, biz hayatta her şeye cevap alamıyoruz. Yani mesela Eyüp bu sorulara cevap aradı. Yani bütün bunlar başına geldi. Kendisi doğru bir insandı. Fakat yine de doğru insan olmasına rağmen bütün bunlar başına geldiğinde bunu anlayamadı Eyüp. Neden bunlar başına geldi? Buna bir cevap aradı aslında. Ama gerçekten de bazı durumlarda bizler cevap bulamıyoruz. Çünkü neden cevap bulamıyoruz? Bazen yani Tanrı'nın göklerde neler planladığını, Tanrı'nın bizim için, bizim hayatımızda neler planladığını biz bilmiyoruz çünkü, değil mi? Ama zaten iman da böyle bir şeydir. Zaten her şeyi bu dünyada da her şeyi bilmemiz mümkün değil zaten. Çünkü ne diyor Korintliler kitabında? Diyor, şimdi diyor her şeyi aynadaki silik görüntü gibi görüyorum. Ve şimdi bilgimiz de e, gördüğümüz de sınırlıdır diyor, değil mi? birinci Korintliler on üçüncü bölüm on ikinci ayette. E, aslında her birimizin yaşamı e, Tanrı'nın bizim sorduğumuz soru, sorulara cevap vermesine bağlı değildir. Çünkü her şey e, imana bağlıdır. Yani biz iman et, ediyoruz çünkü biz bilmiyoruz ama yine de her şeyi bilmediğimiz halde, her şeyi mükemmel bir şekilde bilmediğimiz halde bizler Tanrı'ya yani yine de iman ediyoruz, değil mi? Ve o zaman E, dediğim gibi e, bu olaylar e, Tanrı'nın bilgisi dahilinde bizim acı çektiğimiz zamanda bile e, Tanrı egemendir. Zaten bugünkü konumuz da budur. Tanrı egemendir ve sevgisi sonsuzdur. Yani biz acı çektiğimiz zamanda bile Tanrı egemendir ve onun sevgisi mükemmeldir bizim için. E, şimdi Eski Ahit'ten birkaç tane örnek vermek istiyorum. Bazı insanların neden acı çektiğine da, e, dair. Bir, bir tanesi, birincisi Yakup. Yani Yakup biliyorsunuz e, işte o örnek olarak Yakup'u vermem gerekirse, yani o da acı çekti değil mi? Yakup da neden acı çekti? Aslında kendi yaptıklarından dolayı, kendi hatalarından dolayı o da acılar çekti. Mesela e, ne zaman acı çekti Yakup diye sorarsak eğer, e, yedi yıl bir sevdiği kız için çalışması gerekti. E, kayınpederinden kızla evlenebilmek için kayınpederi ona dedi ki yedi yıl çalışacaksın ve yedi yıl, e, yedi yıl boyunca e, kayınpederin evinde çalıştı Yakup. Ve sonra ne oldu biliyor musunuz? Sonra kandırıldı. Çünkü e, istediği söz verilen kızın tam aksine kız kardeşiyle evlendirilmek zorunda kaldı. Sonra ne yaptı? Tekrar bir yedi yıl daha çalıştı. Yani bu yedi yıl tamam ona çok belki çabuk gibi geldi çalışmak. Çünkü çok seviyordu. E, ama gördüğümüz gibi kendi hatalarından dolayı, kendi daha önceden yapmış olduğu ne ettiysen onu bulursun olayı var ya, e, yaptığı, yaptıklarından dolayı kendisi de aynı şekilde e, kandırıldı. Yani demek ki biz bazen kendi hatalarımızdan dolayı bu acıları e, çekebiliyoruz. E, ikinci kişi, örnek vermek istediğim ikinci kişi Yusuf. Yusuf doğru bir adamdı. Fakat Yusuf da kardeşleri yüzünden acı çekti değil mi? Yani Yusuf'un kardeşleri ne yaptı? E, onu kıskandılar. Biraz da Yusuf da işte rüyaları yorumlayabiliyordu, düşleri yorumluyordu ve e, bir anlamda gördüğü düşleri kardeşlerine anlatıyordu ve kardeşleri ve baba, babalar, babasına anlatıyordu ve e, kardeşleri onu kıskandılar. Biraz da Yusuf'ta da işte biraz yani çok bilgi, bilgiçlik varmış gibi oldu. E ne yaptılar? Kardeşler onu sattılar. Köle olarak sattılar. E, ve kardeşlerinin yüzünden Yusuf, kardeşlerinin yüzünden acı çekmiş oldu. Ama e, biliyoruz ki Yusuf'un çektiği bu acıların arkasında yine e, Tanrı egemendi. Çünkü neden? E, Yusuf bu çektiği bu acılardan dolayı e, Mısır'a Firavundan sonra ikinci adam oldu. Yani Tanrı onu bu acılarla birlikte ne yaptı? Onu yüceltti. Bugün Romalılar'da okumuştuk ya, e, biraz önce okuduğumuz bölümde ne diyordu? Diyor, Tanrı diyordu, çağırdıklarını, belirlediği kişileri çağırdı, çağırdıklarını akladı ve akladıklarını yüceltti.
Yani biz acıları çektiğimiz zaman da aslında Tanrı ne yapmış oluyor? Yusuf'a yaptığı gibi iman eden kişileri sadık, kendisine sadık olan kişileri e, yüceltiyor. Şimdi bu neye benziyor? Bazen işte e, bunu da görüyoruz ki İsrail halkı da aslında yine kendi hatalarından dolayı, günahlarından dolayı acı çektiler. Bu da bir başka örnek, üçüncü örnek. E, birinci olarak Yakup'u örnek vermiştim. Yakup kendi hatasından dolayı acı çekmişti. Yusuf'u vermiştim ikinci olarak. Yusuf başkalarının yani kardeşlerinin hata, e, yüzünden acı çekmişti. Ve üçüncü olarak da İsrail halkı. İsrail halkı da yine kendi hatalarından dolayı, zaman zaman itaatsizliklerinden dolayı Tanrı tarafından e, sürgüne gönderildiler. Ama onlar Tanrı tarafından sürgüne gönderilmelerine rağmen yine de Tanrı onlardan elini asla hiçbir zaman e, çekmedi. Ama kendi hatalarından dolayı bunlar onların başlarına e, geldi. Bu, bu neden oluyor? Peki Tanrı neden buna izin veriyor? Mesela İsrail halkında olduğu gibi eğer kendi günahlarımızdan dolayı bu acıları çekiyorsak e, bu neden oluyor biliyor musunuz? Bunun bir örneğini C S Lewis, yani bir teolog adam e, şöyle demiş. E, bazen şu örneği aslında vermiş. Tanrı zevk aldığımız, mutlu olduğumuz şeyler aracılığıyla bize fısıldar ama acı günlerimizde bize bağırır. Acılar bize, bizi uyandırmak için Tanrı'nın megafonudur. Yani bu şu demek oluyor. Diyelim ki e, bizler bazen direksiyon başında, düşünün bir araba kullanıyorsunuz ve sizler bir direksiyon başında uyuyakalıyorsunuz ve e, ne yapacaksınız? Uyuya, direksiyon başına uyuyakaldığınız zaman bir duvara toslayacaksınız ve bir başka bir arabaya çarpacaksınız ve öleceksiniz, değil mi? O zaman ne yapıyor Tanrı? Bizi uyarmak için, bizi uyandırmak için bize sesleniyor. O zaman bize acılar veriyor ki biz de uyanalım ve e, ölmeyelim. Yani bu çarpışma olmasın, e, kaza e, olmasın diye bunu yapıyor. İşte onun için de C S Lewis diyor ki Tanrı zevk aldığımız, mutlu olduğumuz şeyler aracılığıyla bize fısıldar ama acı günlerimizde bize bağırır. Acılar bizi uyandırmak için Tanrı'nın megafonudur. Yani yüksek bir sesle Tanrı bize sesleniyor ki uyanalım. Dolayısıyla bu acılar çoğu zaman bizi uyandırmak için, bize bir ders vermek için de düşünmemiz gerekiyor. Bir de şu var. Hayatımızda bu acılar olmasa hiçbir zaman meyve de veremeyiz. Bu neye benziyor? E, hayatlarımızda her mevsim olması lazım. Yani nasıl yaz ayına başladık demiştim, bu Haziran ayı. Yaz da olması gerekiyor hayatımızda. Sonbaharda olması gerekiyor. Kış da olması gerekiyor ve ilkbaharda olması gerekiyor. Düşünün, E, kış da olması gerekiyor. Bazı ülkelerde kış yaşanmadığı için orada ağaçlar büyür, gelişir ama meyve vermez. Yani ağaçların iyi meyve vermesi için iyi bir kış geçirmeleri e, gerekiyor. Ve bu, bu yüzden de e, Tanrı ne yapıyor? Tanrı bütün dünyanın uyanması için bazen bu acıları verebiliyor. İşte bu korona acısı da bugün dünyada bu virüs hastalığının nedeni de bir anlamda bu olabilir. E, Tanrı bütün insanlığın, bütün insanların uyanmasını istiyor. Uyanın diyor artık. Yani de artık ben ne yapacağım? Yani bütün siz kendi kendinize savaşlar yapıyorsunuz, kendi kendinizi yok ediyorsunuz, öldürüyorsunuz. İşte şimdi de bir virüs ortaya çıktı. İnsanları savaşsız bir şekilde de insanları öldürebiliyor, yok edebiliyor. O yüzden uyanmamız gerekiyor. İnsanlık için söylüyorum, uyanması gerekiyor ve tövbe etmesi gerekiyor. Tekrar Tanrı, Tanrı'ya gelmesi gerekiyor. Gerçek olan Tanrı'ya, İsrail'in Tanrısına gelmesi gerekiyor. Evet, Eyüp'ün hikayesi, e, Yakup'un hikayesi gibi, Yusuf'un hikayesi gibi ya da İsrail halkının hikayesi gibi değildir. Tekrar Eyüp'e geldim. E, çünkü Eyüp'ün, e, Eyüp Tanrı'dan korkan birisidir. Yani başkalarının suçu yüzünden değildir. Ama şeytan Tanrı'ya yaklaşmıştır, değil mi? E, ve Tanrı şeytana konuşmaya başlamıştır. Eyüp hakkında konuşmaya başlamıştır. Şimdi Eyüp'ün karakteri çok farklıdır. E, her zaman Tanrı'ya dua etmektedir. Her zaman Tanrı'ya şükretmektedir. Ve Tanrı ondan hoşnuttur. E, ama ne ilginçtir ki şeytan değil, Tanrı'nın kendisi Eyüp konusunda şeytana bu konuyu açmaktadır. Ve neyi göstermek istiyor? E, Tanrı e, Eyüp aracılığına bir insanın e, ne kadar çok acılara rağmen Tanrı'ya sadık kalabileceğini e, göstermek istiyor. Ve e, tabii ki Eyüp'ün Tanrı ile şeytan arasındaki bu diyalogdan hiç haberi yoktu. Ama Eyüp o kadar zor şeyler yaşadı ki işte ailesini, çocuklarını kaybetti, sahip olduğu her şeyi kaybetti ilk başta. E, ve Tanrı ona e, uzun zaman hiç cevap da vermedi. Tanrı ona hiç konuşmadı. Yani Eyüp her zaman bekliyordu ki Tanrı kendisine konuşsun. Neden bu yaşadıklarını e, anlamaya çalışıyordu. Ama tabii ki bu diyaloğu bilmiyordu. Tanrı ile şeytan arasında geçen bu diyaloğu da hiç bilmiyordu. E, ve Tanrı ona konuşmamasına rağmen, her zaman beklemesine rağmen ve Tanrı ona konuşmamasına rağmen Eyüp'ün ağzından Tanrı'ya kötü olan bir şey, hiç ağzından kötü bir şey e, çıkmadı. Tanrı belli bir süreliğine Eyüp'ten saklandı diyebiliriz. Yani her zaman İnsan Tanrı'dan saklanıyor, insan Tanrı'dan kaçıyor. Daha ilk Adem bahçesinde olduğu gibi. Ama şimdi ne görüyoruz? Tanrı insandan da saklı, saklanabilir. E, bunu biz e, Yeşaya kırk beşinci bölüm on beşinci ayette şöyle okuyoruz. Gerçekten de sen, diyor ki Yeşaya'da, gerçekten de sen kendini gizleyen e, Tanrısın. E, ama aynı şekilde eğer insanlar Tanrı'yı ararsa eğer mutlaka Tanrı'yı e, bulacaklardır. E, şimdi Eyüp bu, bütün bu sıkıntıları çekerken, yaşadıklarını çekerken arkadaşları ona konuşuyordu. Arkadaşları ona onu bir anlamda e, suçluyorlardı. İşte şundan dolayı, bundan dolayı senin başına bunlar geldi diyorlardı. Ama Eyüp'ün beklentisi arkadaşların ona konuşması değil, Tanrı'nın ona konuşmasıydı. Ve şeytanın Eyüp ile ilgili suçlaması neydi? Şimdi buna bakalım, bu çok önemli. Şeytanın Eyüp ile ilgisi, ilgili suçlaması neydi? Yani şöyle suçluyordu şeytan. Eyüp diyordu, şartlı bir imana sahip. Yani böyle bir imana sahip olduğunu iddia ediyordu. Yani şartlı bir imanı var. Çünkü Tanrı onu bereketlemişti. Eyüp çok zengindi. Birçok davara sahipti. Eve sahipti. Ee, ve bu yüzden de Eyüp'ün Tanrı'yı yüceltmesi kolay diye düşünüyordu. Ee, ne diyordu şeytan? Eyüp Tanrı'dan boşuna mı korkuyor deyip bereketleri çekersen bak ne olur diyordu Tanrı'ya. Yani şeytan diyor ki eğer bereketlerini Eyüp'ten çekersen bakalım o zaman da seni yüceltecek mi? O zaman seni asla yüceltmeyecek diye bir iddiada e, bulunuyordu şeytan. E, şeytanın Tanrı'ya söylediği şeyi biz aslında kendimize de sormalıyız. Yani ben böyle acılar çekersem, çeşitli acılar çekersem, işimi kaybedersem ya da başka şeyler hayatımda zor şeyler olursa ben hala Tanrı'ya olan imanımı sürdürecek miyim? Sa- e, Tanrı'ya sadık kalacak mıyım? Belki başkalarının günahları yüzünden bu olabilir. Belki kendi günahlarımın yüzünden olabilir. Ya da hiç bilmediğim nedenden de, nedenden de kaynaklanabilir. E, ve şimdi aslında e, şeytan sadece Eyüp'e Eyüp'e saldırmıyordu. Yani Eyüp'ü sadece Eyüp'ü suçlamıyordu şeytan ama aynı zamanda Tanrı'yı da suçluyordu. Yani Tanrı'nın karakterini suçluyordu. Çünkü şeytan Tanrı'ya dedi ki insanların sevgisini kazanman için onlara iyi şeyler vermelisin. Yani şeytan hem Eyüp'ü suçluyordu iyi şeylere sahip olduğu için Tanrı'yı yücelttiğini vurguluyordu. Eğer iyi şeyler vermeyi bırakırsan ona e, seni yüceltmeyecektir diyordu. Ama aynı zamanda şeytan Tanrı'yı suçluyordu. Neyle suçluyordu? Sen insanlara iyi şeyler veriyorsun. İyi şeyler insanlara verdiğin için insanlar seni yüceltiyorlar diyordu. Yani ne ilginç değil mi? Şeytanın kurnazlığına bak. Yani Tanrı'yı bile e, suçlayabiliyor e, bununla ilgili. Yani diyordu ki eğer sen insanlara iyi şeyler vermezsen onlar da seni sevmezler. Saygı göstermezler. Yani bir anlamda Tanrı'yı bir anlamda sevgi kazanmak için rüşvetçilikle suçluyordu. Yani Tanrı sanki rüşvet veriyor ki insanların sevgisini kazansın. Ve o zaman şunu anlıyoruz bu kitaptan. Aslında Eyüp'ün çektiği sıkıntıların nedeni neydi o zaman? Tanrı'nın şeytanın ağzını kapatmak için. Çünkü şeytana bir ders vermek istiyordu Tanrı ve şeytanın ağzını kapatmak istiyordu. Ve çünkü şeytan çok konuştu, değil mi? Hem Eyüp için konuştu, Eyüp'ü suçladı. Ve Tanrı Eyüp'e o kadar güvendi ki bunların hepsini başına getirdi. Yani Eyüp'ün Tanrı'ya imanı olduğu kadar Tanrı'nın da Eyüp'e olan güveni vardı, değil mi? Ve ne yaptı Tanrı? Şeytanın ağzını kapatmak için bütün bu olan şeylere izin vermiş oldu. Ee, ve Eyüp çok iyi biliyordu ki e, her neye sahipse, her neye sahipse bunları Tanrı ona vermişti. Yani ne demişti Eyüp? Çıplak geldim, çıplak gidiyorum. Yani dünyaya çıplak geliyoruz, hiçbir şeye sahip değiliz ama ölürken de aynı şekilde hiçbir şeye sahip olmadan e, ölüyoruz. Ve ne ilginçtir ki şimdi Eyüp'ün arkadaşları konuşuyordu. E, işte sen diyordu tövbe etmen lazım, tövbe etmediğin için bunlar başına geliyor diye suçluyorlardı Eyüp'ü bir anlamda. E, çünkü istiyorlar ki Eyüp tövbe etsin ama Eyüp'ün tövbe edecek bir durumu yoktu aslında. Çünkü, e, aynı şekilde karısı, Eyüp'ün karısı da e, diyordu ki işte tan, e, bu yaşadıklarını bu yaşadıklarından dolayı sen hala Tanrı'ya sadık mı kalıyorsun? Tanrı'ya söv de öl bari. Yani bir taraftan e, arkadaşları Tanrı e, Eyüp'e saldırıyorlar. Fikir veriyorlar. Ona akıl vermeye çalışıyorlar. Tövbe etmesi için ama eğer tövbe ederse Eyüp yine şeytan orada galip gelecek. Çünkü yine aynı şekilde karısı diyor ya hani Tanrı'ya söv de öl bari. Eğer bunu yapmış olsa yine şeytan galip gel- gelmiş olacaktı. Ama Eyüp Tanrı'ya sadık bir şekilde e, iman etmeye devam etti ve bekledi. Yani Tanrı'nın ona konuşmasını e, bekledi. Ve şimdi şeytan ikinci defa Tanrı'nın önüne geldiğini bugün okuduğumuz bölümde e, diyor ki yani şimdiye kadar sen kendisine hiç dokunmadın.
E, kendi çocuklarına dokundun. İşte evini, evini, öküzlerini, çocuklarını kaybetti. Ama kendi canıyla ilgili bir şey daha henüz olmadı. Ve dedi ki şeytan Tanrı'ya, elini uzat da onun etine, kemiğine dokun, yüzüne karşı sövecektir. Ee, yani şimdi şeytan ne yapıyor? Şeytan bu sefer e, Eyüp'ün dışında olan şeylere saldırıyordu. Ama şimdi ikinci defa şeytan Tanrı ile konuştuğunda diyor ki işte bu sefer diyor, onun etine, kemiğine, e, yani onun bedenine dokunursan e, Eyüp sana karşı sövecektir. Ama bu yine de olmadı. Bundan şunu da anlıyoruz. Şeytan her zaman bize hem ruhsal olarak hem de bedensel olarak bize saldırıyor. E, bunu biz yine kitabın içinde görüyoruz ve Eyüp'ün ne kadar çok acı çektiğini görüyoruz. Yani bunu anlamanızı istiyorum biraz. Biraz okumak istiyorum. Eyüp yedinci bölüm dört ve beşinci ayetlerde yatarken diyor ki Eyüp diyor ki o kadar bedeninde o kadar çok yaralar oldu ki Eyüp'ün. Bu hastalıklar oldu. Ve diyor ki Eyüp yatarken ne zaman kalkacağım diye düşün, düşünüyorum. Ama gece uzadıkça uzuyor, gün doğana dek dönüp duruyorum. Bedenimi kurt kabuk kaplamış, çatlayan derimden irin akıyor. Ne kadar zor, kötü bir duruma geldi Eyüp. Yani bedeni, bedenini kurt kaplamış, kabuk kapla, kaplamış ve çatlayan derimden irin akıyor. Bir hayal edebiliyor musunuz? Sonra yine yedinci bölüm on dört ve on altıncı ayetlerde diyor ki, beni düşlerle korkutuyor, görümlerle yıldırıyorsun. Öyle ki boğulmayı, ölmeyi şu yaşama yeğliyorum. Yaşamımda, yaşamımdan tiksiniyor, sonsuza dek yaşamak istemiyorum. Çek elini benden çünkü günlerim, günlerimin anlamı kalmadı. Yani hem ruhsal anlamda hem bedensel anlamda Eyüp bu kötülükleri, bu zorlukları yaşıyor. Yine Eyüp otuzuncu bölüm on altıncı ayette yine şöyle okuyoruz Eyüp hakkında. Ee, diyor ki Eyüp konuşuyor. Şimdi